Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar.
Abone olun.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abone olun.
Mor bir çekilişe başladım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İçinden mi geçti o?
Şimdi şurada Gaia. Evet. Hatırladınız mı?
Evet, beni hatırladınız mı arkadaşlar?
Abone ol desene.
Abone olun ama kanalımıza. Merhaba.
Ne haber?
İyiyim.
Çocuk öldüm bak çocuk.
Ne yiyorsun?
Hı. Çilekli süt yiyorum.
Altından geçer misiniz? Çilekli süt.
Ne haber?
Evet arkadaşlar, bu salak.
Aynen salak bu ya. Göt desek gülüyor.
Yarrak desek.
Şurada her şey gülüyor. Mor.
Çabuk yürüyor ya.
Oğlum konuşmana güldüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki Arkadaşlar buradaki kız da
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Zeynep sakız var mı sende?
salak. Çok salak.
Evet arkadaşlar.
Ben salak değilim.
Evet arkadaşlar, bu da benim arkadaşım. Kaçıyor. <laughs>
Ne haber? Evet arkadaşlar.
Ne haber? Hadi videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, ne yapıyorsun?
No.